Merhabalar. Ekonominin Türkçesi Ekotürk TV'de Finansal Astroloji programında 2020 senesinin son programını yapıyoruz. Hoş geldiniz Hakan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhaba. İyi bir hafta diliyorum.
İnşallah. Kırmızılarımızı giydik geldik bu hafta seninle birlikte.
Hayırlı olsun.
<laughs> 2020'den 2021'e bir an önce geçiş yapalım. Aslında 21 Aralık itibariyle geçtik de sayılır. Ben şahsen geçtim diye kabul ediyorum kendimi. 2020'nin zorlukları inşallah çok hafiflemiş olacak 2021 senesinde. Ama bu demek değil ki her şey bitti. Pek çok şey var önümüzde. 2021 senesinde bir Satürn damgasını vuracak Uranüs'le beraber. Önce biraz abartacağız. Ondan sonra da sıkıntıları arkasından gelecek. Ama şimdi en yakında bir dolunayımız var. Yengeç Burcu'nda bir dolunay. Aslında tüm dünyada sözleşmeler, konuşmalar, anlaşmalarla ilgili konular gündemimizde. Türkiye için zaten bunu bir süredir seninle bahsediyoruz burada. Yine bu dolunayın etkisi de bu bölgede gerçekleşiyor. Pek çok anlaşma, sözleşme, işbirliği yoluna gitme haberleri alacağız muhtemelen.
Türkiye ile mi ilgili, yurt dışı ikisi de beraber.
Dünyada da bu vurgu var ama Türkiye'de daha hakim.
Dünyada da.
Çünkü Türkiye'yi 2020 senesinde işbirliği yapmasını engellemişti gökyüzünden gelen enerjiler. İstesek de başarılı olamadık o konuda.
Sen bunu hep söylüyordun.
Evet, bunu daha önce de söyledim. Nitekim dün evvelsi gün gelen haberlerde başladığını gösteriyor bunun. Şimdi artık işbirliğine gidebileceğiz. Ama kusursuz bir şekilde mi gideceğiz? <laughs> Hayır, kusursuz bir şekilde gitmeyeceğiz. Hiç yoktan iyidir deyip gideceğiz. Çünkü Dolunay'la bir Venüs-Neptün karesi var ki bu hayal kırıklığı getirir. Nasıl bir şeydir? Şöyle söyleyeyim. Çok para kazanırsın, parayı senin zannedersin ama bir bakarsın ki sonra o para yerinde durmaz. Bu yüzden abartının olacağı dönemi sonra da kısıtlamanın geleceği dönemleri bilmek faydalı olur. Ocak ortasına kadar biraz abartı var. Abartı ne demek? Gerçeğin üstünde, olması gerekenin üstünde.
Yukarıya gidecek.
Fakat Şubat ortasıyla beraber bunun kısıtlamaları da gelecek. 2021 senesine baktığımda bir şeyleri sıkıntılı mıkıntılı idare edeceğiz. Çünkü Jüpiter para bölgesinde Türkiye'nin. Satürn de yanında yeni kurallar kanunlardan bahsediyor. Biz burada hem sözel kural kanunlardan, ahlaktan, örf, adetten bahsedebiliriz. Hem de yazılı kurallardan bahsedebiliriz.
2021'de beraberler ama 2022'ye geldiğimiz vakit Satürn orada tek başına kalacak. Satürn'ün orada tek başına kalması da ayrı sıkıntılar gelecek. Bunları zamanı geldiği vakit konuşacağız. Çok kabaca geçtim. Şimdi ortaklıklardan biraz konuşalım. Kimlerle neler yapabiliriz ona bakalım. Ama ayağımızı sağlam basalım, arkasından hayal kırıklığı gelmesin diye. Daha farklı bir örnek vereyim. Mesela aşık olursun, çok mutlu olursun, çok güzel bir dönem geçirirsin. Arkasından bir bakarsın o başka birisine aşıkmış gibi bir durum var gökyüzünde. Paramıza sahip çıkalım.
<clears throat> Şöyle tabii 2020'ye baktığımız zaman en büyük buradaki gündem uluslararası salgın olayıydı. Ve onun ekonomiler, insan hayatı, sosyolojik, psikolojik yansımaları olarak devam etti. Türkiye'ye geldiğimiz zaman bizim bu programlarda söylediğimiz 5-6 tane en önemli nokta var. Bunlardan birincisi Türkiye'nin kur, faiz, enflasyon sarmalından çıkması için ekonomik olarak neler yapılabileceğini gündeme getirdik. Dün ve evvelsi gün hafta sonunda siyasilerin bazı açıklamaları oldu. Buraya baktığımız zaman bizim programın 6 aylık özeti gibi olmuş oldu açıklamalar.
Evet.
Bunlar bizi, yani beni en azından dinledim, sana da aktardım. Çok memnun etti. Bunu söylüyorduk.
Evet, 6 aydır konuştuklarımız teker teker aynen.
Özeti oldu yıl sonunda. Gayet iyi oldu. Bizi memnun etti. En azından yani nereye gitmesi gerektiğini, ne olması gerektiğini bu program hem astrolojik olarak hem ben ekonomik ve finansal olarak açıklamaya çalıştık. Sonunda bir noktaya geldi ama tabii ki zaman aldı. Herhalde bunlar da senin söylediğin o astrolojinin yıldızları etkilerinden kaynaklandı. Tabii ki bunları bizden daha iyi biliyorlar siyasiler. Daha önce uygulayabilirlerdi. Ama senin o bahsettiğin hep engeller olduğu için ancak bu dönem yapılabildi. Ne var başka?
Evet, bir şeyin yapılacağını, olacağını biliriz, görürüz ama bir türlü olmaz.
Pardon. Evet.
O bir zamanını bekler.
Evet. Evet.
İşte astroloji zaten bize bunu veriyor Hakan.
Timing hep onu söylüyorum.
Evet. Zamanlamayı veriyor, göksel zamanlamayı veriyor.
Bütün olay. Bu konularda çok faydalandık senden. Kur, faiz, enflasyon sarmalından çıkmamız gerektiği söylenmiş. Hep söylediğimiz şey. AB, ABD, Rusya, Çin ve diğer ülkelerle, Mısır, İsrail gibi bizim bahsettiğimiz belki Suriye ile ilişkilerin bir şekilde çözülemeyecek bir sorunumuz olmadığı, düzeltilebileceği. Doğalgaz ve altında dışa bağımlılığın azaltılması gerektiği, hemen hemen her programda bizim vurguladığımız bu madenlerin, doğalgazın çıkartılması gerektiği.
Evet.
Lityum pil ve otomobille ilgili söylediğimiz konu vardı.
Doğayı koruyarak
Biliyorsun dün de bir Eti Maden'in bor tabanlı lityum üretmesiyle ilgili bir tesis açıldı. Doğa, çevre ve yeşilin korunmasından bahsedildi. Biz buna bir de su ayak izini eklemiştik senle.
ekledik, evet.
Karbon salınımının azaltılması gerektiği biliyorsun. Avrupa Birliği 2030'a kadar karbon salınımını %50'ye indirecek. 2050'ye kadar da sıfırlamayı planlıyor. Bizim de daima bunun içinde olmamız gerektiği, fabrikalarımızın, üretim tesislerimizin, Sunacağımız hizmetlerin bu doğrultuda olması gerektiğini, karbon izinin, ayak izinin azaltılması gerektiği, fosil yakıtlardan uzak durmamız gerektiği, daha çok elektriğe dönmemiz gerektiğini herhalde 6 aydır vurguluyoruz.
Evet.
Bunlar var. Bunun yanında bir de hukuki, demokratik, ekonomik reformların yapılacağı söylenmiş. Bunlar da zaten herhalde bir 30 yıldır söyleniyor. Şu anda bunların yapılabilecek olması veya en azından bu yönde düşüncenin belli bir noktaya gelmiş olması beni çok sevindirdi. Tamamen 2020 bu noktada geçti. Buna ek olarak da tabii ki maalesef salgın. 80 milyon üzerinde vaka var. Hemen hemen 1 milyon 800 bin tane dünya insanını kaybetmiş durumdayız. Her ülkeden farklı sayılarda. Başta Amerika gidiyor, Hindistan ve Brezilya bunu takip ediyor. Umarım burada şimdi bir noktaya geldik. Bunu da söyleyeyim. Bizi ilgilendiriyor. Şimdi bir yanda aşı çalışmaları var. Bir yanda da mutasyon var. Aşının etkisiyle mutasyonun etkisi önümüzdeki 2 hafta içinde, 3 hafta içinde ortaya çıkacak. Yani biz ocağın 15'ine 20'sine geldiğimizde mutasyon yapan virüs mü daha baskın, aşı mı daha iyi cevap veriyor? Bunun ilk emarelerini göreceğiz. Sanıyorum burada piyasalar farklı bir yöne doğru haberin etkisine göre hızlı bir şekilde kırılabilirler. Bu bir etki olacak. Eğer ters bir haber çıkarsa zaten çok zirvede olan piyasalarda ciddi düzeltmeler olabilir. Öteki türlü de rallilerin yukarı gittiğini görebileceğiz. İlk aşamada bunları söyleyeyim. Senin de astrolojiyle ilgili görüşlerini alayım bu konularla ilgili.
Elimiz çok güçlü değil maalesef.
Tabii ki.
Türkiye'nin Mars pozisyonu sebebiyle elimiz güçlü <clears throat> değil. Bu dolunay bize pek çok hoşluk da getirecek. Evet. Ama sorunlar bitti, evet hallettik falan gibi bir durum söz konusu değil. Yavaş yavaş gelecek onlar. Maalesef biz zora gelmeden bir yeni düzenlemeye pek giden bir ülke değiliz. Şu anda bir de gökyüzü de bunu veriyor zaten. Zora geleceğiz. Zora gelerek yeni düzenlemeler yapacağız.
Maalesef bizde o daha önce de söylediğimiz kervan yolda düzleşir mantığı.
Evet.
Önce risk gerçekleşiyor, sonra mevzuat geliyor bizde. Yani bu değişmeyen bir kader. O şekilde devam ediyor. Burada yurt dışında bir iki gelişme oldu. Onları da söyleyeyim. Başkan Trump daha önce bu 600 dolar, 2000 dolar arasında gidip gelen bir noktadaydı bu teşvik paketiyle ilgili. En son bu sabah baktığımda kabul ettiğini gördük. Onun dışında diğer o savunma bütçesini kabul etmedi. Brexit'te anlaşma sağlandı. En azından Brexit'ten gelebilecek bir negatif haber etkilenmiş oldu, ötelenmiş oldu 2021 ile ilgili. Bunu denklemden çıkardık. Fakat şöyle bir şey var, Avrupalıları tanıdığım kadarıyla orada Bir problem batı tarafında İngiltere ile azalınca gözlerini Doğu Akdeniz'e çevireceklerdir. O yüzden Doğu Akdeniz'de biraz önce de söyledin, aklıma geldi. Anlaşmalar olabilir dedin.
Hı hı.
Doğu Akdeniz'de İngiltere sorunu çözdükleri için bakışlarını bu tarafa çevireceklerdi. Diğer sorun neydi diye akıllarında.
Hı hı.
O yüzden belki bundan bahsediyor olabilirsin. Doğu Akdeniz'le ilgili Avrupa Birliği ile beraber bizim daha hızlı bir gündemimiz olabilir önümüzdeki günlerde. Çünkü Brexit'i bitirdiler. Şimdi bu tarafa bakacaklar. Tabii burada aşının ve uluslararası salgının virüsün kendini yenileyip yenilememe durumu, mutasyon durumu etkili olacak. Böyle bir gündem görebiliriz. Bir de şey var, Mısır ve İsrail'le el altından da görüşüldüğüyle ilgili birçok televizyon kanalında haber geldi. Sen bunu bize astrolojik olarak daha önce olabileceğini söylemiştin. Konuşmuştuk o Cihat Bey'in televizyondaki programından sonra sen bakıp bunu bildirmiştin bize.
Evet. Evet, iki ülkenin haritasını paylaşarak bu konuda yorum yapmıştık, analizimizi yapmıştık.
Evet.
Arkasından da bilgiler geldi.
Evet.
Bu güzel. Pek çok söylediğin gibi haberler gelmeye devam edecek. Bence oralarda da yeni anlaşmalar, yeni anlaşma haberleri gelecektir. Ama maalesef dediğim gibi elimiz güçlü değil.
Şimdi orada da şunu söyleyeyim. Yeni gelen ekonomi ekibine Türkiye'de bir zaman tanındı. Dikkat edersen bugün de doların 7.50'nin altına geldiğini görüyoruz son noktada. Demek ki çalışmalar, söylemler olumlu gidiyor. Geçen hafta Merkez Bankası bizim programdan sonraydı tabii. 200 baz puan faiz arttırdı. Onunla ilgili bir yorum yapamadık. Ama piyasa çok olumlu karşıladı. Bu defa ön almış oldu Merkez Bankası. İlk defa Merkez Bankası reel faiz vermeye başladı uzun zaman sonra. Yani enflasyon durduracağı konusunda gerçekten kararlı bir adım attı. Enflasyonla ilgili risklerden bahsetti. Bundan sonra döviz satılmayacağını söyledi. Sırf onu durdurmak için. Yani normal bildiğimiz kitaplarda yazan, piyasada her zaman söylenen, ortodoks denen geleneksel yaklaşımlara döneceğini, bu şekilde hareket edileceğini, para piyasası enstrümanlarının geç likidite penceresinin, o alt üst limitlerin sadece mevzuatta yazan şekilde kullanılacağı, özel bir sıkıştırma yapılmayacağı, işte bankaların sıkıştırılmayacağı. Bununla ilgili zaten gerekli açıklamalar yapıldı. Piyasada faizler %22'ye doğru gitti. Borç almak istediğin zaman bankadan. Bu ekonomide biraz daralma getirebilir. Elimizdeki zorluklardan birincisi o. Bugün döviz daha aşağı geldi faizin yukarı gitmesinden sebebiyle. Ama şunu söylemek isterim. Bizim için devamlı yukarı giden aşağı gelen dövizden çok daha stabil bir döviz önemli. Yani bugün 6.90'a düşsün, 6 ay sonra 7.90'a çıksın değil de belli bir açıyla, az bir açıyla Enflasyona göre enflasyon %15 ise bu sene 7.50 ise %15 yaklaşık 1 lira desen seneye 8.50 8.70 olan bir döviz kurunu görmek önemli bizim için. 10'a git, 8'e gel, 9'a çık, 7.5'a gel. Esasında iyiydi. Öngörülebilir, tahmin edilebilir olmak çok daha avantajlı. Bunlar bizim önümüzdeki riskler.
Satürn bunu yapmamıza yardımcı olacaktır. <laughs> Getirdiği engellerle.
İnşallah. Güzel.
<laughs> Jüpiter'le beraber oldukları için hem büyüyecek hem kısıtlayacak, hem büyüyecek hem kısıtlayacak, sonra ortasını bulacaklardır.
Şimdi gündemin önemli konularından biri de kripto paralar.
Evet.
Biraz istersen oraya da değineyim.
Tabii, bahsedelim.
Şurada birkaç not aldım. Yani Bitcoin'in şöyle baktım 11.000 tane bağımsız noktadan çalışıyor. Yani eşsiz bir ürün. Bitcoin ayrı, diğer kripto paralar veya dijital paralar ayrı. Bunları birbiriyle aynı koymamak lazım. Biliyorsun bu Ripple'la ilgili Amerika'daki Sermaye Piyasası Kurulu SEC'in bir davası oldu. Çünkü orada okuduğum kadarıyla Ripple'ın halka açılmış bir şirket gibi muamele görmesi gerektiğini söylüyor Sermaye Piyasası Kurulu. Bir paradan çok menkul kıymet olduğunu söylüyor. Ve diyor ki eğer bu bir menkul kıymetse teşkilatlanmış borsada işlem görür. Normal bu teşkilatlanmış borsalar dışındaki dijital paraları satan platformda alınıp satılamaz. Bununla ilgili bir dava süreci başlattı. Ripple'da sanıyorum yarı yarıya falan bir değer kaybetti. Şimdi bunun sonuçları olacak. Daha önce de belirttiğimiz gibi burada mevzuata ihtiyaç var. Artık bu kripto paralarla ilgili veya dijital paralarla ilgili mevzuat gelecek.
Evet, bundan bahsetmiştik yine 16-17 Aralık tarihini vermiştik.
Bunun tabii istersen tekrarlasan de. Evet. Evet.
Nitekim o tarihte de bir takım açıklamalar geldi tam zamanlamasında.
Aynen. Evet.
Demek ki haritalar çalışıyor Bitcoin'de de.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bitcoin çok enteresan bir yapıya sahip. Bir kere Mars Plüto'suyla ve Ay açısıyla kontrol edilemez bir para. Çok güçlü ve kontrol edilemez.
Aynen.
Yani ona bir dur demek biraz zor.
En büyük özelliği o işte.
<laughs> Yani
Başta söyledim ya, 11.000 tane bağımsız bilgisayar tarafından yönetiyor.
evet. Evet.
Desentralize deniyor. Yani merkezi olmama durum.
Evet, yani vergilendirmeleri falan da hiç yani mümkün görünmüyor.
O ayrı.
Çok değişik yani Uranüs'ü Neptün'ü ile birlikte çok farklı bir para. 2021 senesinde devam edecektir çok güzel hareketleri ama 2022 senesine geldiğimiz vakit onun kuzey düğümünün üzerinde Satürn tek başına kalacak. Yani şu anda Jüpiter'le beraber o da hem kısıtlanıyor hem büyüyor, birlikte gidecekler 2021'de. Ama 2022'de Satürn onun üzerinde tek başına kaldığı vakit yatırımcısına çok da kaybettirebilir. Onu zamanı geldiği vakit konuşuruz. Biz şimdi daha yakın döneme bakalım. Şu anda Merkür'ü etki altında.
Etki altında olmaya da devam da ediyor önümüzdeki günlerde. Bu yine hakkında işte bu yazışmaların, çizişmelerin, konuşmaların, yapılandırmaların konuşulacağı bir dönemde olduğumuzu gösteriyor onun için.
Şimdi Bitcoin'i diğer paralardan ayrı tutuyorum. Bir değerlemesi zaten yapılamıyor Bitcoin'in.
Evet.
Yani pahalı veya ucuz diyemeyiz.
Evet.
Ve limitli olduğu için aynen dediğin gibi 100 bin dolar da olur, 1 milyon dolar da olur, 1 milyar dolar önemli değil.
Kontrolsüz gücü var. <laughs> Haritadaki bu.
Yani mal belli bir kitlede zaten istediği yere götürebilir. Yani onu hiç durduramazsın.
Evet.
Marj yok, limit yok. Sabah kalktığında 10 milyon, 20 milyon olacağını, olmayacağını bilemezsin. 1000 dolar da olabilir, 500 dolar da. Farklı bir durum o. Diğer paralar için sermaye piyasası SEC'in açıklamasına baktığımızda diyor ki onlar diyor para değil diyor, menkul kıymet diyor. Çünkü orada bazı şirketler var. Siz Ripple'ı kendisine halka açmış gibi oluyorsunuz. Yani onun hisse oraya para veren o Ripple'a ortak olmuş gibi oluyor.
Hı hı.
O yüzden diyor bunu ben menkul kıymet saymak istiyorum. O zaman diyor borsalarda işlem görecek. Normal o para piyasaları şirketleri var borsanın dışında. Oralarda alıp satılamaz. Bunun iki tane sonucu olacak. Ya bu para şeyleri, platformları bu Ripple'ı satamayacak.
Hı hı.
Ya da Ripple bir yolunu bulup halka açacaklar. Normal şirket gibi hisse görecek. Bunun sonuçlarından dolayı, tabi bu 3-4 sene sürer bu davalar. Tüm piyasayı etkileyebilir. Yeni bir mevzuat, yeni bir şey gelebilir. Buna bir düzenleme gelmesini bekliyorum. Ama tabii zaman alacaktır. Ama Bitcoin haricindeki diğer paraların kulağına biraz kar suyu kaçırabilir bu uygulama. Öyle söyleyeyim.
Evet. 16-17 Aralık tarihinde başladığına göre, daha önce belirttiğimiz tarihte başladığına göre bu olay, o zaman yeniden kuralları, kanunları yazılmaya devam edilecektir diyebiliriz rahatlıkla.
Sana ara ara sorarız. Sen astrolojik olarak bununla ilgili ne olup olamayacağına bakarsın.
Bu dolunay etkisiyle aktif orası da, dolunayların etkisi bir sonraki dolunaya kadar sürerler. Yani 28 gün kadar bu konular gündemimizde, yeni anlaşmalar gündemimizde, anlaşmaların konuşmaları gündemimizde.
Devam et.
Venüs bugünlerde pek benim öyle çok haz etmediğim bir konuda. <laughs> Yani gezmek istiyor, yurt dışına gitmek istiyor, para harcamak istiyor falan, böyle bir Venüs var. Oysa ki insanlar para kazanmaya çalışıyor burada. Bir de Neptün'le açısı dolunay etkisinde olduğu için ay boyunca devam edecektir. Çok insanları mutlu etmeye niyetli değil. Yani farklı mutluluklar istiyor bu Venüs. <laughs> Parayla çok ilgilenmiyor şu anda.
Bu anlaşmalarla ilgili bir şey söyleyebiliriz. Şu anda aklıma geldi. Bizim İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılıyor ya. Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra İngiltere ile bir ticaret anlaşması imzalayacağız.
Hı hı.
Bu özellikle daha önceki programlarda bir 6 aydır söylüyoruz. Beyaz eşya sektörünü olumlu etkileyeceğini. Bugün de mesela Vestel grubu hisseleri oldukça yukarıdaydı. Onlar biraz geride kalmışlardı. Arçelik daha önce gitmişti. Hep bahsetmiştik bunun olumlu etkileyebileceğini. Beyaz eşya sektöründe bir etkisi oluyor. Otomotiv sektöründe de İngiltere'ye ihraç yapan şirketlerimiz var. Onların da hisselerini etkileyebilir. Tabii anlaşmanın içeriğini görmek lazım. Negatif mi etkiler, pozitif mi? Şu anda piyasa olumlu etkileyeceğini varsayıyor. Ben de öyle bekliyorum. Olumlu olacaktır. Negatif olacağını beklemiyorum.
Hı hı.
Ama anlaşmanın içeriğini görmek lazım. Sen söylüyordun hani bir uluslararası anlaşma. Bu da olabilir.
Evet.
Doğu Akdeniz'le ilgili de veya buradaki çevremizdeki ülkelerle de önümüzdeki günlerde bir şey olabileceğini görüyorum. Borsayla ilgili bir şeyler söylemek ister misin? Astrolojik olarak senin bir şeyin var mı? Belli bir noktaya geldik orada da, borsada.
Evet.
Öyle bakayım ekrana da. <clears throat>
Ocak ortasına kadar, 17 Ocak'a kadar bu hareketliliğin devam edebileceğini ama oralarda artık iyicene temkinli olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Aslında bu rakamları borsadan sıfır attıkları vakit telaffuz etmiştik birlikte.
Evet.
O zaman işte 150 bine gitmesi olasıdır.
Özellikle Kürşat onu çok söylemişti teknik olarak.
Evet, evet, evet. Teknik olarak da konuştuk. İşte psikolojik etkisinden de bahsetmiştik bunun. Hedef orasıydı. Bakacağız oraları görecek mi diye. Hep birlikte seyredeceğiz. Uranüs'le Jüpiter'in açısı bize abartılabileceğini gösteriyor. Bu ne demek? Bizim piyasalar biliyorsun yani belli bir hedef vardır. Hep onun üzerine bir gidecekmiş gibi yaparlar. Bakalım nerede hız kesecek göreceğiz hep birlikte.
Dönüşte de aşağıda da aynı şey oluyor yalnız.
Tabii tabii hep abartırlar.
<laughs> Yani aşağısı hani sanki şirketler yok olacakmış gibi satış olur.
Evet.
Sanki dünyanın en büyük firmaları olacakmış gibi de bir alış oluyor biliyorsun.
Evet, petrolü konuşurken Tüpraş'ta anlatmıştın sen bunu.
Gibi vardı evet, onun gibi.
Sanki Tüpraş piyasada yok gibi davranıyor demiştin.
Gibi belli.
Hemen arkasından zaten birileri varlığının farkına vardı.
Onun gibi. Aynen.
Raporlarda yazılmaya başladı.
Yani şimdi borsada da şöyle bir şey var. Rally'nin belli bir kısmını kaçıranlar oldu. Doğal olarak bu pandemi dolayı, uluslararası salgın sebebiyle belli bir korku oluştu insanlar.
Tabii.
Gayet normal. Az giren var, az alan var, bütün parasıyla almayan var. Kredi alan da var tabii. O yüzden büyük bir grup, eski borsacılar diyeyim özellikle, onların hepsi bir geri gelse de ondan biz de şuradan bir yerde mesela diyelim, <laughs> örnek, tamamen örnek veriyorum.
Mal alsak. Evet.
Bir yatırım tavsiyesi olarak. Diyelim ki Ereğli 15 lira, hani bir 11'e gelse de 10 liraya ben de alsam.
Evet.
İşte ne bileyim Koç Holding 20 lira oldu.
Ama gelmez.
Bir tekrar o. Bu
<laughs> Hiçbir zaman gelmez.
Gelirse de zaten sen aldıktan sonra ya bu herhalde düşmeyecek dersin, alırsın, o zaman gelir bu.
Tabii. Tabii, hep böyledir.
Hep böyledir. <laughs> O öyle bir durum.
<laughs> Borsanın değişmeyen kanunları.
Evet, bunlar maalesef öyle. O yüzden şey yapmak gerekiyor. Dikkatli olmak gerekiyor. Ne zaman gerileyeceği, ne zaman gerileyebileceği belli değil. Ama çok ciddi bir grup almak için, tekrar almak için bekliyor. O yüzden tabii ki düşüşler, para var.
Para var yani.
Çok ciddi bir para da girdi buraya.
Evet.
Faizlerin yükselmesine rağmen dövizin düşmesi morali çok yukarıda tutuyor. Bütün olay o.
Evet.
Yani dövizin yükselmemesi diyeyim, düşmesinden çok. Piyasaya en büyük moral veren olay o. Yani Türkiye'de bu işler hep böyle. Dolar yukarı gidiyorsa sorun var. Dolar gitmiyorsa her şey güllük gülistan. Bu kadar basit esasında.
Hakan, hayatımızı zaten korkularımız yönlendirmiyor mu?
Tabii ki. Evet.
Yani bu sene Mars'ıyla Plüton'uyla beraber öyle bir korku hakimdi ki insanların bilinç dışından kaynaklanan ve pek çok kişide de yüzeye çıkan. Buydu bilinç dışımızı etkileyen yıldızlardan gelen enerji. Bunun zamanı var, süresi var, süreli. O korku sonsuza dek sürmüyor. Yani Mars oradan uzaklaşacak, Plüton oradan çıkacak, Satürn, Jüpiter oradan uzaklaştı. Astrolojinin bilmenin bence çok güzel bir tarafı var. Her şeyin geçici olduğunu matematiksel olarak sana söylüyor. Güzel günler de geçici, kötü günler de geçici.
Tabii.
Biz bunun nerede sonlanacağını bilebilirsek eğer hem hayatımızı çok daha güzel yaşayabiliriz, mutlu, huzurlu, hem de bereketi bol olabilir. Bunları anlatmaya çalışıyoruz zaten, burada paylaşmaya çalışıyoruz.
Aynen. Bu önümüzdeki riskler de biliyorsun Amerika ile Avrupa Birliği olan, senin de az önce belirttiğin anlaşmaya çalıştığımız konular var. Bunlar problem. Türkiye'nin yıllardır olan belli problemleri var. İşte işsizlikti, enflasyondu, cari açıktı. Bugün en son şey geldi. Bu asgari ücrete zam geldi. 2825 galiba not aldım. Evet, %20 civarında bir zam yapıldı. 4 kişilik ailenin Türkiye'de yoksulluk sınırı 8500 lira. Yani en azından bir 4200 lira, 4000 lira olsa daha iyi olurdu diyebilirim.
Hı hı.
Az bir zamanımız kaldı. Senin ekleyecek bir şeylerin varsa.
Güzel bir şey söyleyeyim. Uranüs'te Güneş'in Dolunay'da güzel bir açısı var. Hiç beklenmedik güzellikler getirsin inşallah. Şöyle güzel, keyifli bir 2021'e giriş yapalım.
İnşallah. Yani 2021'i bir daha yaşamayalım inşallah.
2020'yi yaşamayız.
2020, özür dilerim.
Yok, çok biz görmeyiz.
2020.
Daha çok çok görülmez zaten öyle bir kavuş.
Yani böyle bir sene olmasın. Çünkü sağlık en önemli şey. Para kaybedebilirsin ama sağlık Yani kimse kaybetmesin, Allah korusun. Bir daha öyle bir şey olmasın.
Evet.
Tek söyleyeceğim o.
İnsanları biraz yalnızlaştırdı tabii bu durum. Mecburen teknolojiye yöneldik, online'a yöneldik.
Evet.
Bundan sonra da bunun etkisi hemen bitmeyecektir, devam edecektir. Hayatımızı yaşayış tarzımız da farklılaşacaktır.
Evet, farklı bir hayata alışacağız.
Tabii, tabii.
Farklı bir yaşam olacak bundan sonra. Herkese çok güzel bir yeni yıl dileyelim o zaman.
Evet.
2021 başarı ve sağlık getirsin.
Evet, 2021 başarı, sağlık, mutluluk, huzur, refah hepsini birlikte getirsin. Keyifli olsun. Hoşça kalın. Seneye görüşmek üzere.
Hoşça kalın. İyi haftalar.